Hayatınızda bir dönüm noktasına geldiniz. Bunu hissedebiliyor musunuz? İçinizde bir şeylerin değiştiğini, farklılaştığını. Bu sadece bir his değil, bu gerçeğe uyanışınızın sesi. Şu an, tam da şu an, hayatınızın akışını değiştirecek potansiyele sahipsiniz. Peki bu potansiyel nasıl serbest bırakılır? Nasıl bu dönüşüm anını değerlendiririz? Cevap, dış dünyayı değiştirmeye çalışmakta değil, iç dünyamızı dönüştürmekte yatıyor. Dönüşüm, sihirli bir formül ya da gizli bir teknikten çok daha fazlasıdır. Bu, kendinizi yeniden tanımak, potansiyelinizi kucaklamak ve hayatınızı kendi elinizle şekillendirme cesaretini göstermektir. Çoğu insan hayatlarının değişmesini bekler. Mükemmel zamanı, doğru fırsatı, ideal koşulları beklerler. Ama gerçek şu ki, değişim başlamakla başlar. Düşünün, bir ormanda kaybolduğunuzu varsayın. Pusulanız yok, haritanız yok. Tek bildiğiniz doğru yöne gitmeniz gerektiği. İlk adımınızı attığınızda nereye varacağınızı tam olarak bilemezsiniz. Ama her adım sizi hedefinize biraz daha yaklaştırır. Kendinizi keşfetme yolculuğu da böyledir. Bu yolculukta birçok engelle karşılaşacaksınız. Şüpheler, korkular, başarısızlıklar. Bunlar yolunuzu kesmeye çalışan karanlık gölgelerdir. Ama unutmayın, gölgeler sadece ışığın varlığını gösterir. Ne kadar karanlık olursa olsun, içinizde parlayan bir ışık var. O ışık sizin potansiyelinizdir. Peki bu ışığı nasıl besleriz? Kendimize inanarak, yeteneklerimize güvenerek, hayallerimizin peşinden gitme cesaretini göstererek, başkalarının ne düşündüğüne takılmadan kendi iç sesimizi dinleyerek. Kendinizi keşfetmek, sadece iyi yönlerinizi değil, zayıflıklarınızı da kabul etmektir. Kusurlarınızı kucaklamak, hatalarınızdan ders çıkarmak ve kendinizi sürekli geliştirmektir. Her birimiz eşsiz birer sanat eseriyiz. Ve her sanat eseri gibi biz de zamanla olgunlaşır, güzelleşiriz. Dönüşüm sadece zihinsel bir süreç değildir. Aynı zamanda duygusal ve fiziksel bir süreçtir. Duygularınızı bastırmak yerine onları anlamaya çalışın. Onları kabul edin, onlardan ders çıkarın ve onları yönlendirin. Bedeninize iyi bakın. Sağlıklı beslenin, egzersiz yapın, dinlenin. Bedeniniz ruhunuzun tapınağıdır.
Unutmayın, dönüşüm bir gecede gerçekleşmez. Bu ömür boyu süren bir yolculuktur. Zaman zaman tökezleyecek, düşecek, umutsuzluğa kapılacaksınız. Ama pes etmeyin. Ayağa kalkın, kendinizi silkeleyin ve yolunuza devam edin. Çünkü her düşüş sizi daha da güçlendirir. Şimdi size bir soru sormak istiyorum. Hayatınızda neyi değiştirmek istiyorsunuz? Hangi hayallerinizi gerçekleştirmek istiyorsunuz? Hangi potansiyelinizi serbest bırakmak istiyorsunuz? Cevaplar içinizde bir yerde saklı. Onları bulmak için cesaretinizi toplayın ve kendinizi dinleyin. Ve unutmayın, bu yolculukta yalnız değilsiniz. Etrafınızda sizi destekleyen, size inanan insanlar var. Onlara güvenin, onlardan yardım isteyin ve onlarla birlikte yürüyün. Birlikte her şeyi başarabilirsiniz. Dönüşümün şifresi içsel potansiyelinizi serbest bırakmaktır. Ve bu potansiyel şu anda, tam da şu anda içinizde uyanmayı bekliyor. Uyanın, hayallerinizi kucaklayın ve hayatınızı dönüştürmeye başlayın. Hayatınızın kahramanı olmaya hazır mısınız? O zaman kanalımıza abone olun ve birlikte bu muhteşem yolculuğa çıkalım. Çünkü her birimiz kendi hayatımızın mimarıyız.